Kahramanmaraş merkezi depremlerin 36. gününde Gaziantep'in Nurdağı ilçesine bağlı Karaburçlu köyündeyiz. Bu köyde yaklaşık 50 hane var ve depremde yıkım fazla olsa da depremde sadece bir kişi hayatını kaybetti bu köyde. Bu köyün şu andaki en büyük sorunu köyün hemen bitişiğine depremden çıkarılan molozların getirilmesi. Köydeki vatandaşlarla konuştuk. Vatandaşlar rüzgarla birlikte o molozların tozlarının köye geldiğini ve köyü etkilediğini söyledi. Ve e, muhtara bu durumu ilettik söylediklerini söyleyen köylüler Mustar'dan şu anda yapabilecek bir şeyimiz yok yetkililere bildirdim ancak molozlar için bu yer belirlenmiş cevabını aldı molozlarla ilgili uyarılar çokça yapılmıştı özellikle Türk Tabipleri Birliği bu konuda uyarılar yaptı ortaya çıkan kimyasallar asbest toksit maddelerle ilgili solunum hastalıkları ve ileriki süreçte ise akciğer kanserine yol açılabilir dedi yerleşim yerlerine dökülmemesi gerekiyor dendi molozların. Ancak Karaburçlu köyünde molozlar hemen köy yerleşiminin yanına dökülüyor. Muhtar da toplantıya gitti. Muhtara demiş Sayın Valimiz yasak demiş Fatma Şahin'dekisi Büyük bir adet bir şey yasak demiş demiş. Valla oraya çevirdiler. 150 dönüm çevirdiler. Belki gördünüz orayı. Teline çevirdiler döküyorlar. Rahatsız ediyor mu sizi? Ya tozunda halen ben buranın Bypass oldum bir de üstelik. Aslında borosit var. Hali ne oluyor yani? Zor yani durumdan kalıyoruz. Burada e, iki çocuk. Oğlumuna gelin. İki de bizdik. Altı <laughs> kişiydik. Altı kişiydik. Çok Öbür tarafta da komple geçti. Yani o tarafa bakabilirsen. Bak öbür taraf komple gitti yani. Şeyinden biri yani. İşte Baktınız ya. Yani deprem olduğunda yanım zor şekilde çıktık. Gaziantep'in Nurdağı ilçesinden İsahiye ilçesine geçtik. Depremden en fazla etkilenen ilçelerden biriydi burası da. Şu anda Sanayi Mahallesi'ndeyiz. Sanayi Mahallesi'ndeki çadır kenti dolaştık ve vatandaşların ortak sorunu ise barınma ve hijyen. Burada yüze yakın çadır var ancak iki tuvalet var. Özellikle kadınlar hijyen sorunun olduğunu ve tuvaletleri kullanamadıklarını söylüyorlar. Elektrik sorunu ise baki. Burada konuştuğumuz vatandaşlar konteyner kenti istediklerini, ince çadır olduklarını ve burada yaşamak istemediklerini söylediler. Şu durumda ben özürlüyüm. Hanımım özürlü bize liva olarak bir konteyn istedik. Ve kaymakamlığa da çıktık. Onlar da bizi öbür tarafa gönderdiler. Ee, yardım tarafına. Orada Bizim ismimizi, soy ismimizi, kimliğin numaramızı aldı. Yani buradan biz tuvalete gidemiyoruz. İdralımızı kaçırıyoruz soğuktan. Onun için. Su problemi için. çözüldü mü burada? He? Su, problemi Su yok, Su, elektrik yok. Elektrik yok. yok. Su Çekilmedi. problemi şişe olarak yani, verirler. Yani, çeşmeler bu, yok yani. Çadırlarımız bu şekilde. Dört yetişkin insan kalmaya çalışıyoruz burada. Kıyafetlerimizi bile koyacak yerimiz yok. Suyumuz, içeceğimiz, yatağımız var sadece kıpırdamadan yatıyoruz hepimiz. Konteynera geçmek istiyoruz. Bir an önce artık bu çadırlardan çünkü havalar ısınıyor, evet. böcekler çıkıyor ve tarlanın arkasında yaşıyoruz. Yarın bir gün hava ısındığında biz bu naylon çadırların içinde nasıl yaşayacağız? Ya ee, hadi bana bir konteyner ev istiyorum. Ayağım sakat tuvalete gidemiyorum, banyo yapamıyorum. Daha önce ben buraya geldim e, haftasına gittim e, Çiğe Kaymakam'a. Size dediler üç gün sonra haber verecek. Daha haber vericiler. Ha, bir buçuk ay oldu. He, bir buçuk ay oldu. Daha haber Bize vericiler. Bize de bir ay oldu. Daha beklemedik. Bize Evin bir buçuk ay oldu. Artık, ev yıkılıyor. Daha biz beklemedeyiz. Valla biz Dört de bekliyoruz. yetişkin insan bu kadar. Biz de böyleyiz.